İmam Hatipli olmak, görevini hakkıyla yapmaktır.
İmam Hatipli olmak, inandığın gibi yaşamaktır.
İmam Hatipli olmak, ilkeli olmaktır.
İmam Hatipli olmak, çevresiyle iyi ilişkiler kurmaktır.
İmam Hatipli olmak, düşünerek davranmaktır.
İmam Hatipli olmak, özü sözü bir olmaktır.
İmam Hatipli olmak, çalışkan ve başarılı olmaktır.
İmam Hatipli olmak, öncü ve örnek olmaktır.
İmam Hatipli olmak, davranışlarında dürüst ve tutarlı olmaktır.
İmam Hatipli olmak, gaflet ve uyuşukluktan uzak durmaktır.
İmam Hatipli olmak, kendin için istediğini başkaları için de istemektir.
İmam Hatipli olmak, namus ve iffetine düşkün olmaktır.